Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber The Gathering of Storm modunda Osmanlı serimize devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bunlar benim için önemli şeyler. Şimdi en son ne yaptık bir bakalım. Dün çekmiştim en sonki bölümü, yani daha doğrusu ilk bölümü. Yunanistan'ı almışız, Balkanlarda ilerlemişiz ve Trablusgarp'ı İtalyanlara karşı kaybetmişiz. Onun için Cemal Şambar Emirliği'ni de ilhak ettik sanırım ya da direkt aldık diye hatırlıyorum. Şimdi bu bölümde yapacağım şeyler yatırımlar olacak. Zaten artık çok büyüyebileceğimiz bir yer kalmış. Bu arada bir arkadaşımız şey yazmış. İran'ı alıp ya Fas'ını salıp ya da direkt o topraklara Rus topraklarına atak yapabilirsin demiş. Bu arada bunlar şu anda Birleşik Krallık'la savaştalar. Yani hatta kaç? 6 aydır, evet 6 aydır savaştalar. Savaş yorgunlukları bayağı bir yükselmiştir. Biz dediğim gibi yatırım yapacağız. Kendimizi güçlendireceğiz. Bir de İran'da alacağız. Bir arkadaş yazmıştı. Bu arada asimilasyonları bir tamamlayalım. Bitmemiş asimilasyonlarımız varmış. Hatta direkt başlatmamışız. Şöyle Bulgaristan... Abi bir dakika dur. Puan yetmedi. Bulgaristan'da en son almışız. Bu arada Bulgaristan normalde ittifak devletlerine katılıyordu fakat biz aldık. Yani ne olacağını bilmiyorum eventlerde. Böyle bir 1915'te falan Bulgaristan'da müttefike katılıyordu. Ne olacağını merak ettim. Şöyle. Tamam, diğerleri de hastalıktan dolayı zaten. Şimdi şöyle birazcık parayı biriktirelim. Bu arada bir arkadaş nasıl böyle nüfusu fullledin diye yazmış. Onu da belki videosunu da gösteririm. Evet, devam edelim. Yatırımlar yapalım birazcık. Çünkü ekonomik bakımdan kötü bir sıradayız. Yani aramızda neredeyse 2 milyon yok. 2 milyona fazla var, evet. 2,5 yok, 2 200 falan var aramızdaki şey. Yani Rusya'ya karşı çok kötüyüz. Adamlar ikinci, biz 8.yiz. Neyse devam edelim bakalım. Geçmeye çalışacağız. Bu arada 7. olduk. Evet, Balkan var diyor ama gerek yok aga. Balkanların hepsi bizim zaten. Evet. İlerleyebiliriz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Boğazım birazcık kötü. O yüzden arada bir videoyu böyle durduruyorum. Boğazımı temizlemek için. Evet, şimdi biz en son Almanya ile ilişki geliştirecektik. Doğru. Nedeni de çünkü biz şu anda Avusturya ile aramız iyi olsa bile onlar da bizi hakaret etmiş. Abi biz bu ittifaka katılamayacağız gibi. Katılamasak bile zorunlu bir şekilde de katılabiliyoruz. Bu arada bir yıl kaldı savaşın başlamasına. Birazcık da mallar yatırım yapalım. Artık yavaş yavaş savaşa hazırlanmamız lazım. Şurada bir yıldan az kaldı. Evet, 6. sıraya kadar çıktık. Güzel. 12 milyon nüfusumuz oldu. Yani hala Ruslara karşı kötüyüz ama en azından Ruslara zorlayabilecek bir seviyeye geldiğimizi düşünüyorum. Bu arada 5. olduk. Güzel.
Evet, bitmemiş asimilasyonlar var. Hemen onu savaşlardan önce bir tamamlayalım. Şöyle en az bir %96'larda falan kalsın. Aynen, şunları hemen bir halledelim. Zaten para var. Tamam, %93 2 iyi, güzel. Bu arada buradan Kars'ı falan da Erzurum falan da geri alacağız Ruslardan. Yani onlar da bizim için önemli yerler. Evet, mallar yatırımını bir keselim artık. 111 binlik bir gelirimiz var. Ve 13 milyona yakında bir nüfusumuz var. İyi, güzel. Şimdi savaş başlayacak. Tabii savaşa biz sonradan katılacağız sanırım. Şöyle bir. Ya da yine de biz bir Ruslara karşı önlemlerimizi almaya başlayalım artık. Büyük savaş başlayacak. Çok çok az kaldı. Hemen şöyle lan, oha, Emirlerin toprağımız burası. Ay yo, Atina'ymış. Atina'yı almamız iyi oldu ha. Hemen şuradan da basalım. Farklı farklı yerlerden basacağımız ordular bize galibiyeti getirir inşallah. Bu arada para bitti. Evet, çok çok bitti para. Evet, Belgrad'dan da basalım. Basamadık. Dur bir dakika, full basamadım. Oğlum para çok çabuk bitiyor lan. Birazcık para biriktirelim o zaman. Evet, para birikmiştir herhalde. Ankara'dan basalım. İstanbul'dan da basalım aga. Atina'dan da basalım. Jazan'dan da basalım. En az bir 1 milyonluk bir ordu istiyorum. Tabii herhalde ekonomimiz kaldırmaz 1 milyonluk orduyu ya. Yani o kadar iyi bir ekonomimiz yok. Evet, devam edelim. Farklı farklı yerlerden yine ordu basmaya devam edelim. İzmir'den de basacağım. İzmir'de 10 binlik bir ordu bastık. Bakalım kaç ordumuz oldu. Şöyle ordu sekmesinden. 456 bin. Yetmez. Yani Ruslara karşı yeteceğini düşünmüyorum. Şöyle birazcık daha para basalım ama bizim ekonomi de yavaş yavaş geriliyor. Bu da bizim için iyi bir şey değil tabii ki de. Yine şöyle bir istihdam edebilir nüfus açalım. Evet, basmaya devam edelim. Bu arada istihdam edebilir nüfusu da bayağı bir sömürdük. Yani kalmadı aga. Nüfus kalmadı. Evet, birazcık daha basarsak. Yani en azından şöyle bir 700 bin 800 bin civarında ordumuz olursa iyi olacak. Aa, hazine boş. Oo, gelir bayağı düştü. Bu arada bakayım savaş, aynen savaş başladı. Tabii sonra gireceğimiz için şu anda kafamız rahat. Ama tez bir şekilde orduları Rus sınırına göndermemiz lazım. Bu arada biz İran seferinde yapamadık maalesef. Şöyle hemen orada şurada bir toplayalım. Tabii bu doğudan da daha doğrusu Arap Yarımadası'na bastığımız ordular da var. Onları hemen bir birleştirelim. Sen de git şöyle bir şuraya. İstanbul'daki ordu da hemen Konya'da buluşsun. Sen de Konya'ya git aga. Atina'daki 90 binlik ordu da gidiyor. Okey. Şuradaki 63 binlik bir ordu da gitsin. Bu arada konuşamadım. Boğazımdan dolayı özür dilerim.
Evet, gelir bayağı düştü. Oo. Bir dakika, ne yaptık biz? Ha, iyi tamam, daha savaşa girmedik. Çünkü Rus gemilerini bombalayarak savaşa gireceğiz. Şöyle vergi gelirini birazcık arttıralım. Buna verelim. Birazcık da buna verelim. Okey, güzel. Burada şu an 345 binlik bir ordu var. Bir dakika, nasıl lan? Kaç ordu bastık ki biz? Ordu 611 bin. İyi güzel. Ha, şurada ordu var. Onu da götürelim bir hemen oraya. Bakıyorum da daha fazla ordumuzun olması lazım. Konya'da 422 bin olacak. Ha tamam. Herhalde bitiyor böyle. Aa, Almanlarla ittifak olduk. Güzel. Evet. Almanlarla ittifakımız imza. Anan, hayır. Hayır. Yapma, gözünü seveyim yapma. Bir dakika dur. Tamam, çok iyi bunlar da hemen ordular gidiyor oraya. Hadi abi hızlı gidin. Vallahi hızlı gidin yoksa bizi para piçik ederler. Hızlı git. Hızlı git. Bu arada benim şu Macaristan sınırına da ordu bırakmam lazımdı ya. Macarlar güçsüz. Balkan topraklarına bir anda girirlerse görürüz Anya'yı, Konya'yı. Aynen işte bundan bahsediyordum. Allah'tan az orduları kalmış burada. Hemen hallederiz onları. Şöyle asker alma yapalım. Şurada da ordu basarsak bence orayı durdururuz. Yani en azından şimdilik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda burada zorlanıyoruz. Yani Macarların toprağını kurtarmaya çalışıyoruz burada. Bu arada Belçika'da Fransa krallığına lan. Almanlar Fransızlar çabuk bitirmiş. Güzel. Güzel haber. Yani sadece Ruslara odaklanacağız. Evet, burayı hallettik de. Abi nasıl halledememişiz? Tüh. Basago şurada ordular. Bakalım şurada tam birleşiyor herhalde ordularımız artık. Atak yapalım bir kere. Görelim ordularının güçlerini. Evet, burada hiç orduları yok. Çok güzel haber. Çok güzel haber. Vallahi buradan ilerleriz biz. Şöyle hemen. Hoppa da buluşsun şu ordular. Bu arada burada dikkat etmemiz gerekiyor. Yani oradan eğer ki bir geçit verirsek paramız da yok. Sıkıntıda düşeriz. Yani vallahi çok sıkıntıya düşeriz. Tabii ki de ben arkada da ordu bırakacağım. Çünkü eninde sonunda biz Ruslara karşı kaybetmeye başlayacağız ordularımızı. Evet, şöyle hemen bir yapalım hatamızı. Güzel, 11 ordu kaldı orada. Evet, şu anda iyiydik ve ilk kaybımızı yaşadık. Evet, yani bunlar olacak tabii ki de. Ya ben çıkarma yemek istemiyorum ya. Vallahi çıkarma yersek kötü olur. Şöyle hemen. Bu tur atak yapmayacağım. Bu tur Balkanlara bakacağım.
Bir dakika. Sen hemen şuraya bir gelir misin artık hadi. Sen direkt hatta şuraya çık. Çünkü gelirim eksiye düşüyor. Sana da şöyle basalım. 11 ordu kalmış. Şuraya da birazcık ordu basalım. İyi güzel. Şu anda Macaristan kötü gidiyor fakat Almanlar fena gitmiyor. Evet, devam edebiliriz. Bu tur zaten bekleyeceğimizi söylemiştik. Aa, oradaki çıkarmamız başarısız oldu maalesef. O zaman oraya 79 binlik bir orduyla girelim. Sen de bir dakika. Sen bir bölün aga. Öyle direkt 60 binlik orduyla gitmeyin oraya. Ya zorlanacağız. Bayağı zorlanacağız. Yani bu ordu kesinlikle yetmeyecek bize. En azından şöyle Kafkaslar'da bir hakimiyet sağladıktan sonra birazcık para biriktiririz belki. Çünkü şu anda Rusların ana odağı Almanya ve Avusturya Macaristan. Oo, 19.000. Bu tur bayağı bizim için kötü geçti. Şöyle bir şuraya da gönderelim ordularımızı. O telefonla oynuyorum. O yüzden birazcık böyle asker gönderirken sıkıntı yaşayabiliyorum. Bu arada 2800'lük bir ordu bir yere gidiyordu. İnşallah bize gitmiyordur. Yani onu bile engelleyecek paramız yok şu anda. Şöyle bir geri çekelim siz. Güzel, orayı da hallettik. Keşke orayı da halledebilseydik, iyi olurdu. Evet, Kırım'a kadar geldik. Şöyle sen de bölürsek güzel olacak. Bakın burada zorlanıyoruz ya valla. Zaten bir de efsanede oynadığımız için birazcık daha... Aha dur hemen şurayı bir halledelim. 5000'lik bir ordu yeter bence oraya. Evet sen de lan bölelim bir seni de. Evet sen de şöyle yapalım. Devam edebiliriz. Bu arada hala Balkanlara atak yemedik. Bu bizim için güzel bir haber. Yani hem de paramız birikmiş oluyor. Evet bu arada bu seride 75 eyalet fethetmişiz şu ana kadar. Yani az bir sayı. Şöyle yapalım. Aynen. Aynen. Sen liman vardır inşallah burada. Gerçi tamam, liman yapabilecek paramız var. Orada hemen bir Kırım'a çıkarız. Geride ordu bırakmayın. Lan. He. Tamam. Okey, bu ordular şimdi hemen ana cepheye doğru koşsunlar bakalım. Yani koşabildiğiniz kadar koşun. Hızlı bir şekilde gelin arka cepheye. Burada 47 binlik bir ordu var. Şunu şöyle bir her sınıra bölüştürelim. 17 binlik orduyu da hemen Kırım tarafına çekelim. Evet güzel. Kafkasları bitirdik. Almanlar hala zorlanıyor. Ruslar şu an 4. sıraya kadar gerilemiş diyeceğim de zaten 4. sıralardı. Şöyle hemen çıkalım oraya da. Evet.
Bütün ataklarımız başarılı oldu. Çok güzel bir haber bu bizim için. Ama şu anda bir iki tur falan bekleyeceğim. Hem Kırım'a attığımız çıkarma gerçekleşsin artık. Hem de gerideki ordularımız gelmeye başlasın. Yoksa biz bu savaşı kaybederiz. Güzel. Kırım attığımız çıkarma da başarılı oldu. Sevastopol gibi önemli bir toprağı da elimize geçireceğiz birazdan. Evet, her şey güzel gidiyor. Şunları da şöyle bir ileriye doğru çekersek iyi olacak bizim için. Dediğim gibi gerilerde hiçbir zaman hiçbir şekilde ordu kalmayacak. Şuradaki 30 binlik oradan 12 bini şuraya yollayabiliriz. Geri kalan atak yapabilir. Yani bekleyeceğim diyorum da beklemek de istemem. Rusları böyle güçsüz bir şekilde bulmuşken yapıştırmak iyi olacak. Çin'i aslında savaşa sokabiliriz diyeceğim de yok, kabul etmez. İlişkimizi geliştirelim. Belki sonlara doğru onu da savaşa sokarız. Evet, Ruslar tek başına zorlanıyorlar. Savaşın daha bir ay bile geçmemiş sanırım. Bakalım bir. 2 ay olmuş. Bir ay geçmiş yani. Mantıken benim dediğim doğru oluyor. Evet, devam edelim. Burada 31 binlik bir ordu olmuş. Onları da hemen bir bölelim şöyle. Evet, Kırım şu an tamamen bizim hakimiyetimizde. Çok güzel bir haber bu. Bu arada Macar orduları da geliyor. Oo, Macarlar comeback atmış. Çok iyi aga. O zaman arkadaşlar bölümü de burada bitirebiliriz. Hatta turumuzu atlayalım. Hepsi başarılı oldu. Çok iyi aga. Macarlar da comeback atıyor. Almanların durumu birazcık kötü. Onun dışı şu anda iyi. Bu arada Almanlar İngilizlerle de savaşa girmiş. Oo. Abi bu çok iyi haber bizim için. Ruslar çünkü İngilizler de savaşta doğru. O zaman şöyle hemen bir kaydedelim oyunumuzu. Evet, kaydediyoruz. Şu anda sınırlarımız böyle. Savaş tabii ki de devam ediyor. Yani sınırlarımız tamamen böyle diyemeyiz. Bu arada Mısır... Aa, lan işte bu ya. Çok güzel oldu bu. Mısırlılara da ordu göndermek zorunda kalmayacağız. Çünkü Mısırlar ölmüş. Yani buradan Birleşik Krallık ve Yemen'e ordu göndereceğiz tabii 1916'da falan herhalde. Onun dışında şu anda bizim için her şey iyi gidiyor. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.